Casting dediğimiz hangi role kimin uygun düşmesi hikayesine denk düştüğümüzde Hollywood'un yaratmaya çalıştığı güzel yüzlü, temiz yüzlü kadınlar ve erkekler, onlar genellikle iyi olurlar ama eğer kötü oluyorlarsa da mutlaka psikiyatrik bir rahatsızlıkları vardır da kötü oluyorlardır. İşte Psycho'da bir örnekte olduğu gibi.
Hmm.
Ee, ancak dünya sinemasında yavaş yavaş artık o genel geçer anlamıyla güzel diyemeyeceğimiz iyi oyuncu ve karizmatik insanların bir dönemi başladı. bin dokuz yüz yetmişlerde Amerika'da başladı. seksenlerde işte şimdi Marlon Brando'ya çirkin diyebilir misin? Bir şeye işte James Dean'e çirkin diyebilir misin? Genel geçer anlamda da çok yakışıklı insanlardır bunlar. Ya da işte bir e, mutlaka, hani herkesin kendine göre bir güzelliği var elbette.
Hı hı. Hı hı.
Ancak sanatta yavaş yavaş tabii ki toplumun gerçeğinin aslında o insanların tipleri olmadığını anlamaya başladı insanlar.
Tamam.
Hiç böyle bakmıyoruz biz casting'e. Çünkü Amerika'da, Amerika Birleşik Devletleri'nde çok fazla medya dünyasıyla ilişki içerisindeki gençler arasında dergiler, video klipler, müzik piyasası, sinema bunalıma düşmüşlerdi. Ben de neye bu kadar güzel değilim? Onlar zannettiler ki bu azınlık toplumun bir gerçeği.
Hı hı.
Toplumda herkes işte Nicole Kidman, toplumda herkes Tom Cruise karizmasında ve yakışıklılığında. To- toplumda herkes Javier Bardem e, yakışıklılığında ve karizmasında. Böyle bir dünya yok. Kimse Brad Pitt değil.
Hı hı. <chuckles>
Onu anlatmaya çalışıyorum. Ama herkes mesela işte oyunda da bunu söylüyorum ya, anlatılan senin hikayelerinde giriş bölümünde.
Hı hı. Evet.
Yani sen de iyi bir profil fotoğrafı seçersen senden de bir Angelina Jolie, bir Brad Pitt çıkar. Ne programlar var yani.
<chuckles>
Yolda görsen tanımazsın o insanı. Herkes güzel olmak peşinde koşuyor. Fakat toplumun gerçeği, insanların gerçeği ve oyuncuların gerçeği herkesin de genel geçer anlamda o kadar karizmatik ve güzel olmadığı üzerine şekillenmiş durumda. Tabii ki Türk televizyon dizilerini bir tarafa koyarak bundan bahsediyorum.
Hı hı.
Dünyadaki genel akım yavaş yavaş artık bu tarzdaki insanların da varlığıyla birlikte, onların da kendilerini var etme çabalarıyla birlikte başkalaştı. Çok çok ünlü aktrisler ve aktörler aktörlük yetenekleriyle korkunç tiplere büründüler. Charlize Theron, hatırla, bir lezbiyen seri katili oynamıştı.
Hı hı. Evet, evet. Nasıl değil mi? Seri katil.
O tipini hatırlar mısın bilemiyorum. Yani dünyanın en güzel kadınlarından biridir.
Evet, çok net.
Korkmuştum yani kadını gördüğümde.
Evet.
Nicole Kidman'ın oynadığı e, Hours'un yazarı, e, ünlü şair, Hours'un yazarı diyorum, Hours filmi.
Saat. Hı.
E, intihar eden ünlü şair kadın oynadı ya, özel bir burun yaptırdı kendine. Yani onun tipine bürünebilmek için, ay Allah'ım çok da ünlü.
Hı hı. Ama hatırlayamadım.
Ben de neyse. E, bununla ilgili pek çok örnek var. Yani tiplerini değiştirerek bunu yapıyorlar. Ve bunlar aslında sinemada, özellikle bu alanda yavaş yavaş şeyi de birlikte getirmeye başladı. E, toplumun mantığı da yavaş yavaş tabii ki kapitalizmin geldiği nokta ve kapitalizmin sana sunduğu dünyanın aslında bir hüsran dünyası olmasıyla birlikte karanlık şehirler.
Hı hı. Hı.
Gotham City.
Evet, değil mi? Günah şehri.
E, bin dokuz yüz, bin dokuz yüz işte otuzlarda kırklarda başlayan bu Sin City'ler, karanlık, siyah beyaz, e, bütün kahramanlarının kötü, aralarında bir tanesinin iyi, iyiliğe hizmet eden insanın az olduğu, kötülerin yönetimi ele geçirdiği, ona sürekli problem çıkartan kötü karakterin aslında kötü şeyler yaşadığı için o hale geldiği Joker'daki gibi işte.
Hı hı. Hı. Evet.
Joker karakterinin içine düştüğü durum. Bunlar bir parçada mazlum sever.
Hı hı.
E, mazluma karşı sempati duyan dünya sanat takipçilerine ve onların yaratıcılarını yavaş yavaş buna doğru itti.
Hı.
Hatta anti kahramanların en önemli örnekleri de bin dokuz yüz doksan iki, özellikle iki bin yıllarında kendilerini iyice var etmeye başladılar.
Doğru.
Örneğin e, Daredevil miydi? Daredevil diye bir tane süper kahraman var.
Hı hı.
İnanılmaz derecede ukala, e, kan çok seven, vahşet çok seven, hiç gözünü kırpmadan insanları öldüren, kötüleri öldüren.
Hı. Hı.
Ama kendisi de kendince kötü falan, çok da iyi olmayan, ukalalıklar yapan falan bir karakter çıkarttılar.
<chuckles>
E, karakter Deadpool, affedersin, Daredevil değil, Deadpool karakterini çıkarttılar.
Hı.
Şimdi bakıyorum ve görüyorum ve anlıyorum ki birçok şey bir araya geldi bununla ilgili.
Hı.
Sinemanın yarattığı o güzellik, edebiyatın yarattığı o güzellik kapitalizmin gerçeğiyle buluştukça, çünkü kapitalizm aslında vahşi yüzünü bize son yüz elli yıldır çok kötü gösteriyor.
Hı hı. Doğru.
Ve onu görebilenler görüyorlar. Birçok şey bir araya gelerek sonunda anti kahramanlar, yani içimizdeki kötülüğün, dışa bir türlü vuramadığımız, kapitalizmin birlikte getirdiği diktatöryel sistemlerle artık dışa bir türlü vurulamayan kötülüğün birçok etmeniyle birlikte daha çok felsefecilerin araştırması gereken bir şey bu ama bence benim gördüğüm kadarıyla böyle bir şey var.
Hı. Değil mi?
Çok katmanlı ama sanatla da çok içli dışlı, tabii ki politikayla, sosyolojiyle ve sonuçta kapitalizmle çok içli dışlı şeyler bunlar.
Doğru. Doğru, haklısın.